Peki biz üretmezsek, yani veya üretmeyen toplum ne olur biliyor musunuz? Üretmeyen toplum ömrü kısa olur. Öyle yazılıyor tarihte. Üretmiyorsanız taklitçi olursunuz. Yani nasıl diyeyim? Mesela bu gömlek. Ben gömlek veya bir elbise üretmiyorsam, bir şey yapmıyorsam ben bunu üretenden almak zorundayım. Doğru mu? Dolayısıyla kim üretmişse onun kültürüne göre üretilmiş bir gömleği giyerim. Diğer alanlarda da öyle. Mesela yine ona da geleceğim. Bir mimari tarz. Niye bizim bir mimari tarzımız yok? Bizim kültürümüze uygun bir mimari tarz yok. Yani diyelim bir lavabo. Lavabo yapılıyor. Bir metre mi kaç metre bilmiyorum da burada yaşlılarımız abdest alabiliyor mu mesela? Alamıyor. O zaman buna uygun bir şey geliştirmemiz lazım, üretmemiz lazım. Üretmezsek başkasının ürettiği lavaboyu getirir koyarsan artı sen ufak tefek bir takım şeylerle bundan yararlanmaya çalışırsınız. Yeni yeni bir takım mesela diyelim özel olarak biraz ilgilendiğim için lavabo türleri de üretiliyor. Taklitçi olursanız ne olur? Kendi kültürünüzden yavaş yavaş uzaklaşırsınız. Yani bu sadece kıyafet değil. Mesela Çin'e diyelim 10, 13 yıl önce gitmiştim. Orada da bu filmlerde gördüğümüz ne Çin kıyafeti görürsünüz ne Çin evleri. Hiçbirisi yok. Çinli meslektaşlarımıza sorunca gözleri yaşarmıştı. Ya dedi, doğru hakikaten. <laughs> Yani emperyal kültür orada da bir blue jean, bir tişört, yani bütün kıyafetler sanki tek tip olmuş gibi giyiliyor. Taklitçi oluyorsunuz, üretmek zorundasınız. Üretmek zorundayız. Taklitçi olmamak için. Bu zamanla sadece maddi şeylerde değil, konuşmamıza da yansıyor. Kültürümüzü terk ediyoruz, dilimizi de kaybediyoruz. Yani nedir? Hakim kültürün diline doğru kayıyor dilimizde. Davranışlarımız da nedir? Bu nasıl oluyor? Etkileşim kurallarıdır, gördüklerimizdir, filmdir, dizidir, vesaire vesaire gibi. Yani her anlamda üretmek durumundayız. Üretmesek taklitçi oluruz. Üretmezseniz yozlaşırsınız. Yani yozlaşma nedir? Bugün hepimizin çok şikayet ettiği bir şeyler vardır. Birey olarak şikayet ettiğimiz hususlar vardır.
Yani aile olarak, toplum olarak hepimiz bir yerle ilgili şikayet ederiz. Sokaktakinden şikayet ederiz. Komşu böyle mi olur deriz. Ne bileyim otobüste böyle şey mi yapılır, iş yerinde böyle şey mi olur? Köyde, kasabada, kentte vesaire. Bu bizi rahatsız eden her şey aslında yozlaşmanın işaretidir. Bir kalkınırsak zaten, bir kalkınırsak bu bizi rahatsız eden her şey kendiliğinden ortadan kalkacaktır. Çünkü düşünen, analiz eden insanın yapacağı davranışlar değildir birçok davranış. Ondan sonra üretmiyorsanız dediğim gibi demin söylemiştim kısmen mimariden tutun her şey bir medeniyetinizde olmaz. Bugün Sivas'a, Kayseri'ye, Konya'ya gidin, birkaç eser görürsünüz. Bunları hiçbir kimse bir şey söylemese gerek kalmadan bu Selçuklu eseri dersiniz. Veya İstanbul'a gidersiniz, bir şeyler görürsünüz. Ha bu Osmanlı eseri dersiniz. Yani şey olarak mimari medeniyet, mimari tarz olarak da dahi yok olursunuz üretmezseniz. Ama bu konuda ne bileyim girişimler olsa, çalışmalar olsa bir mimari tarz ortaya konamaz mı? Kesinlikle ortaya konabilir. Bu anlamda da üretmek zorundayız. Yani medeniyetin kapsamında sadece mimari durum yok. Diğer her şey vardır. Yani deminden beri konuştuğumuz dili de vardır, düğünlerimiz de vardır, yemek kültürümüzde, ne bileyim tatil kültürü vesaire. Her birisi bu medeniyetin içindedir ki ve bunları taklit ederiz. Yani mesela şöyle bir şey diyelim. Geçmişte Antalya'da yaşayanlar denize mi gidiyordu? Yok. Bu batıdan geldi veya kuzey ülkelerinden geldi. Ondan sonra herkes denize girmeye başladı mesela. Veya derlermiş ki eskiden işte kızlara böyle şey tarafları vermişler. Sonra turizm gelişince kızlar daha zenginleşti diye <laughs> öyle de bir şey anlatılır o güneyden. Üretmiyorsanız toplumun yok oluş süreci hızlanır, ömrü kısalır. Çünkü ne kültürü kalır, ne şeyi kalır, kıyafeti kalır, ne dili kalır, ne de toplumda kendine özgü hiçbir şey, davranış şekli kalmaz. Öyle olunca da toplumun ömrü kısalır. Allah bütün toplumları korusun ve üretimin içine çeksin bir şekilde diyeceğim. Evet, kalkınmanın